Hayat köprüsünden aşağı baktım. Alttan akıp giden ömürmüş meğer. Kaç kere devrilip doğruldum, kalktım. Vurup yıkıp giden ömürmüş meğer, ömürmüş meğer. Hep benim yüzümden yorulmuş belli. Boşa harcamışım, kırılmış belli. Yüzünü çevirdi, darılmış belli. Sessiz çekip giden ömürmüş meğer, ömürmüş meğer. Önümdeydi onca sene, ay oldu. Nerede bitti, çok şey için geç oldu. Hayat bir gül imiş, tez açtı soldu. Yele koyup giden ömürmüş meğer, ömürmüş meğer. Keşkelerle yanıp tutuştuğumda, hatalarım ile çatıştığımda, yalnızken kendimle tartıştığımda, küsüp çıkıp giden ömürmüş meğer, ömürmüş meğer. Harun gamla dolup gene hislendim. Umut duvarına mecbur yaslandım. Bir karartı geçti, kimsin seslendim. Dönüp bakıp giden ömürmüş meğer.